22-28 Eylül haftasını konuşuyoruz. Muhteşem bir tutulmayı bitireceğiz 21'inde. Ve tutulma haftası ister istemez hepimizi etkileyecek. Tutulmalar önemli. Başak aksında bir tutulmayla giriyoruz. Nerede çok böyle takılacaksınız? Başaklar özellikle sağlık eviniz, rutinleriniz, başka günlük hayatta yaptığınız işler bunları çok etkiliyordu. Tutulma da buradan olacak. Demek ki sağlıkla ilgili gündemleriniz mutlaka olacak. Peki. Burç bazında gitmeden önce haftanın en iyi durumda olanları neler? Bence Başaklar iyi. Uzunca bir süre hani uğraştılar, kapanış verdiler, bayağı bir problemli süreçler atlattılar ve artık Başak tutulmasıyla birlikte bunun üstüne çıkıyorlar. Bitti deyip yeni bir defter, yeni bir sayfa açıyorlar. Bu anlamda iyi. Balıklar iyi, yepyeni bir ilişki başlatabilirler. Bence güzel bir süreç. Onlar değerlendirirlerse güzel bir süreç olacak onlar için. İkizler kariyerde çok iyi. Güzel kullanırsa harika şeyler yapabilir. Yaylar da bilinçaltı konularında çok iyi durumdalar. Bir kariyer sonlanması yaşadılar. Evet, ama bu kariyer sonlanması sonucunda yepyeni bir kapı açıldı onlara. Değerlendirirlerse güzel şeyler çıkabilir. Genel gündemimiz bu tutulmayla ilgili. 22'sinde hemen böyle İstanbul saatiyle bıdı bıdı tutulmayı başlatıp bitirdikten sonra hem Mars hem Güneş ne yapıyor? Burç değiştiriveriyor ve bu da tabii ki hepimizi etkileyecek. Mars hareket etmeniz, yani nerede hareket edeceksiniz? Artık size bir hareket geliyor. O uyuşuk yas halinizden çıkıp yepyeni bir işe başlangıç yapmaya başlayacaksınız. Burç bazında bıdı bıdı gidersem, koçlarla başlarsam koçlar nelerde değişiklik yapacaklar? Koçlar kesinlikle çalışma hayatında. Artık o eski rutinlerini, işte düzensizliklerini bırakacaklar ve daha düzenli, daha iyi bir şekilde yola devam edecekler. Ne gibi? Mesela çalışma hayatında diyelim ki bir düzen problemi yaşıyorlar. Bir yere gitmek istiyorlar, yepyeni bir ortak almak istiyorlar, bir çalışan almak istiyorlar. Özellikle çarşamba günü o ortakla, o çalışanla karşılaşabilirler. Değerlendirsinler. Başka iş hayatında özellikle koç burçları başarıya imza atmaya açıklar. Yeter ki düzenli olsunlar. Koçlar yavaş yavaş, geçen hafta konuşmuştuk, yüklerinden arındılar. Yavaş yavaş kilo vermeye başladılar. Daha böyle slim fit bir hale geldiler. Ama sağlık evleri bu hafta error verebilir. Birazcık vücutları, bedenleri ya beni bir duy, beni bir dinle diyebilir. Başak'ta tutulma görüyorsunuz zaten. Orada biraz sıkıntı yaşayabilirler. Oraya biraz dikkat etsinler. Başka şanslı oldukları alan, bence ilişkilerde şanslılar. Özellikle çarşamba ya da perşembe günü.
Süregelen bir ilişkileri vardır. Toksik dediğimiz, hani böyle sürekli ne öldürür ne güldürür dediğimiz ilişki tarzı. Onu ne yapabilirler koçlar? Bu hafta ya tamam hani senden olmaz, ben anladım, burayı bir bitirelim deyip güzel yepyeni bir ilişkiye başlangıç verebilirler, start verebilirler. Bence güzel, değerlendirirlerse iyi olacak. Sürekli kafalarında döndürdükleri ex partnerlerini artık bir raflayabilir. Tamam, senden olmuyor, ben anladım. Hayal hakikat çatışmasında burada gerçekten hani hayalleri bir kenara bırakıp ya senin işte bu özelliklerin bana uymuyor. Belli ki yürütemeyeceğiz. Senin yolun açık olsun deyip yepyeni bir başlangıç yapabilirler. O yüzden çarşamba ve perşembe özellikle ilişki konusuna dikkat etsinler. Güzel şeyler çıkacak bence. Koçları güzel şeyler bekliyor. Zodyak'ın en güzel, en tatlış burcu. Biraz çocuksu, bebeksi tavırları da var ama onları seviyoruz. Neşeli insanlar bence güzel şeyler yaşayacaklar. Geldik boğalara. Boğalar neler yapacaklar? Boğalar özellikle şuna çok dikkat etsinler. Kadersel alanda bir etki alıyorlar. Nasıl yani? Boğalarımız şöyle diyecekler, düşünecekler şöyle bir. Ya ben neden zevk alıyorum? Ne beni mutlu ediyor? Niye ben hani mutlu olduğum işleri yapmak yerine bana verilen hani başkalarının sorumluluğuyla uğraşacağım deyip şöyle bir sirkelenebilirler. Ya benim sorumluluğum değil ki, bu senin sorumluluğun diyebilirler. Bunu ailelerine bile diyebilirler ki aileleri boğa burçları için acayip kutsaldır, biliyorlar boğa burçları kendilerini. Bunu yapabilirler. Hayır, artık ben senin yükünü taşımak istemiyorum. Anne, abi, kardeş, bundan sonra ben hani bu kadar, benden bu kadar deyip bir sahneden çekilebilirler ve yapmak istedikleri o işi yapmaya başlayabilirler. Ruhsal anlamda çalışabilirler. Kadersel döngülerini, çarklarını bu anlamda döndürebilirler. Hatta hobilerini işe dönüştürüp parasal anlamda da burada güzel şeyler yapabilirler. Ama burada şunu yapmaları gerekiyor boğa burçlarının. Ya bu benim yüküm, işim değil. Hadi sana güle güle, ben kendime yeni bir yol çiziyorum. Sizin işinize gelmezse de benim yapabileceğim bir şey yok. Restini çekmesi gerekiyor. Bunu yaparsa bence güzel şeyler yapabilir. O zaman en yeni kariyere başlayanı sevgili boğalarımız olacak. Geldik ikizler burçlarına. İkizler burçları çok kıskanılacaklar bu hafta. Niye? Kariyerde iyiler. Böyle nasıl diyelim, kimsenin yapamadıkları işleri yapacaklar. Güzel şeylere imza atacaklar. Uranüs onlarda, onları konuşacağız. Mars orada kariyer evlerinden destek veriyor. Burada sadece ikizler burçları ayın 23'ü ve 24'ünde birazcık dillerine, iletişim dillerine dikkat etsinler. Neden? Ağızlarından bir şey kaçırabilirler. İyi niyetle söyledikleri bu söz, hani böyle bazen gazeteciler yapıyorlar, asparagas haber gibi sadece orayı cımbızlayıp hani Servis ediyorlar ya, öyle servis edilebilir ve bu yüzden zor durumda kalabilirler. Kıskanç insanlar çok fazla etraflarında olabilir. Ya bu benim dostum değil düşmanımmış deyip hani onu fark edebilirler. Onun ayırdına varabilirler. En kariyerde zirve yapanı ikizler. Yürüsünler, devam etsinler, yolları açık, çok güzel şeyler yapacaklar. Herkes onlardan yıl sonunda konuşacak. Yeter ki hani bu kıskanç tiplere dikkat etsinler. Yengeçler şöyle, sevgili yengeçlerimiz biraz bıktılar. Ailenin tüm sorumluluğunu almaktan, ailenin bütün işlerini yapmaktan bıktılar. Artık böyle bir kaçmak istiyorlar. Her şeyi bırakayım kaçayım modundalar. Kaçmasınlar, şöyle yapsınlar. Hani özellikle karşılarındaki insana, kişiye, ailelerindeki fertlere ya bu artık hani benim yapmak istediğim bir şey değil deyip sorumluluklarını birazcık bölüştürsünler. Böylece hem kaçmak zorunda kalmayacaklar hem de insanlara hani çok fazla yükselmedikleri için biriktirip biriktirip daha güzel bir iletişim kuracaklar. Onlar nerede şanslı? 23'ünde 24'ünde karşılarına yepyeni bir aşk fırsatı çıkabilir. İlişkiler anlamında hani böyle benim görüştüğüm biri var ama yeni biri olmasın diyenler de şunu yapabilirler. Özellikle hani level atlayabilir. İlişki devam ediyordur fakat adını koyabilir ya da işte ailesiyle tanıştırabilir ya da daha ileriye taşıma kararı alabilirler. Bu güzel aslında, bence hoş bir etki var. Yengeçlerimiz kaçmadıkları, sorumluluklarını almaya devam ettikleri sürece ilerleyecekler. Aslanlarda neyimiz var? Aslanlar ya sen beni hak ediyor musun modundalar. İlişkide, ailede ve iş yerinde şunu diyecekler. Ya ben bu kadar çok çalışıyorum. Acaba hak ettiğim parayı kazanıyor muyum? Flörtlerine, partnerlerine ya ben senin için çok emek veriyorum. 5 adım atıyorum ama sen bir adım atıyorsun ve ilerleyemiyoruz biz seninle. O zaman sen beni hak etmiyorsun diyebilirler. Kardeşlerine, ailedeki kişilere de gene aynı şekilde hani bütün sorumluluğu ben taşıyorum ama sen hiçbir şey yapmıyorsun deyip hani böyle bir çıkışabilirler. Modları bu anlamda hani sen ne yapıyorsun, ben ne yapıyorum, sen kaç adım geliyorsun, ben kaç adım geliyorum şeklinde böyle hesap kitap yaptıkları, haklarını aradıkları bir hafta. Bu biraz onları zorlayabilir ya da karşılarındaki kişileri zorlayabilir. Buna bir tık dikkat etsinler. Onun dışında aslanlarımız hani kariyerde iyiler. Yeni yeni para kapıları, yeni yeni iş kapıları, fırsatları onlar. 23'ünde 24'ünde ona dikkat etsinler. Güzel iş kapıları olabilir, açılabilir. Toplantılar onlar için bu hafta çok yoğun geçecek. Onları da gene eminim ki halledecekler diye düşünüyorum. Başaklardayım. Başaklarımız ne yapacak? Başaklar özellikle hani sağlık evinden aldılar bu etkiyi. Tutulma onları nerede çok zorladı? Aslında bırakmakta zorladı. Huylarını, arkadaşlarını, kariyerlerindeki hani yıllardır devam eden ilişkilerini bırakmak durumunda kaldılar.
Ne yaptılar peki? Orayı bırakıp yeni bir iş yerine başladılar. Yeni bir aşka başlayacaklar. Yeni bir süreç onlar için başlıyor. Çok kadersel bir döngü yaşıyorlar. En bırakanı Başaklar. Bu onlar için hayırlı mı? Bence hayırlı. Güzel şeyler oluyor. Yeter ki hani bu süreçte eskiye dönme modunu tekrar açmasınlar. Eskide bu olmuştu. Alışkanlıklarımız hani bizi bırakmaz, sürekli böyle bizi mıdıklar ya. Hani bu anlamda bir sıkıntı yaşayabilirler. O anlamda hiç başka böyle onları gerecek, edecek bir şey kalmadı. Bütün sıkıntılarını, sorunlarını atlattılar. Bunu söyleyebiliriz. Başka hemen devam edelim. Başaklar için ne söyleyebiliriz? 23'ünde 24'ünde onlar da kariyerde fırsatlar yakalayabilirler. Güzel bir iş teklifi alabilirler. İş teklifinden yana hani yönleri, gözleri, kalpleri açık olursa, daha olumlu düşünürlerse, ben yeni kapıları açığım, yeni fırsatları açığım derlerse eminim güzel şeyler karşılarına çıkacak. Orada birazcık daha hani olumlu düşünmeleri gerekiyor. Kötü süreçleri artık geride bıraktılar. Terazilerimiz ne durumda? Pazartesi günü 21.20'de İstanbul saatiyle Güneş burç değiştirecek ve sizin burcunuza geçiş yapıyor. Sahne sizin. Peki ne yapsın teraziler? Sahne onlarınsa. Aslında özellikle kariyerde ve işte dikkat çekecekler. Sahne artık onların. Herkes bir kenara çekilecek. Teraziler parlamaya başlayacaklar. Peki başka ne anlamda hani böyle bunu kullanabilirler? 23'ünde 24'ünde parasal anlamda çok şanslı bir etki alacaklar. Bir borcu kapatabilirler. Ortaklı bir para, bir nasıl diyelim miras, ellerine geçecek olan bir ödeme. Borç vermişler, almışlar, alamamışlar. O kısımları tahsil edebilirler ve bu onları birazcık rahatlatabilir. Bu anlamda şanslılar. Peki ilişkiler anlamında? İlişkiler anlamında şunu biraz sorgulayacaklar. Hayatlarındaki kişi, ya bu benle param için mi birlikte, çıkarları için mi birlikte gibi bir sorgulamaya düşebilirler 23'ünde 24'ünde. Bunu yapmasınlar. Hani bu çok olumsuz, negatif çalıştırdıkları gölge yönleri. Daha çok böyle iş anlamında, kariyer anlamında parlayacakları bu dönemde iş ve aile hayatında bunu yapmasınlar. Ya işte kardeşim acaba ya da işte ailemdeki şu kişi benimle param için mi konuşuyor, param için mi birlikte? Burayı çok mıdıklayabilirler, sorgulayabilirler, karşı tarafı da sorgulayabilirler. Bu biraz onları nasıl diyelim istemedikleri bir duruma sokabilir. Burada dikkat. O yüzden terazilerimiz şanslılar. Güneş onlarda, özellikle Mars onları destekliyor. Uranüs üçgen açıda destekliyor onları. Burada bunu yapmazlarsa handikapa düşmezler ve sahne onların dediğimiz o muhteşem ışıltılarını parlatmaya devam ederler. Akreplerdeyiz. Akrepler bu hafta şöyle şuna çok dikkat edecekler özellikle.
Bu adam, bu insan, bu kadın benim gerçek dostum mu? Yoksa değil mi? Dostlukları sınıyorlar. Yani bu adam, bu kadın, bu kişi zor günümde benim yanımda olur mu? Oldu mu? Olacak mı? Gibi böyle bir şüpheye düştüler. Niye bilmiyorum. Yani hani bu anlamda Mars onları birazcık mıdıklıyor. Aslında kariyerde çok iyi durumdalar, destekleniyorlar, hareket edecekler. Almadıkları teklifleri alabilirler, almadıkları paraları alabilirler. Bu anlamda iyiler. Fakat dostluk anlamında hani şuna çok dikkat edecekler. Bu kişi benim gerçekten dostum mu yoksa ben hayal mi kuruyorum? Hayal hakikat çatışması onları biraz zorlayacak. Gerçek dostum kim? Niye yanımda değil o zaman bu adam ya da bu kadın benim gerçek dostumsa? Buna çok dikkat ettikleri bir dönemdeler. Eleştirebilirler, biraz negatife düşebilirler. Bu hafta onları hani tutulma bu anlamda zorlayacak. Bunu yapmasınlar. Birazcık daha akışta kalsınlar. Eminim her şey onlar için de hani daha rahat ilerleyecektir akışta kalırlarsa. Çünkü kariyerden yana çok destekleniyorlar. Parasal anlamda destekleniyorlar. İlişkiler anlamında da hani bu kişi, hayatlarındaki kişi, dostları, arkadaşları, artık kimse hayatlarındaki acaba beni gerçekten hani seviyor mu? Gerçek dostum bu mu? Yoksa sevmiyor mu? Buna dikkat etsinler. Mars onları şu anlamda biraz kışkırtabilir. Kıskançlık yapabilirler. Karşılarındaki kişiye, partnerlerine, flörtlerine biraz fazla hani kıskançlık moduyla yaklaşabilirler. Bu da onları birazcık ne yapabilir? Hani şüphelendirdikleri için birazcık şüpheyle uğraşmak durumunda kalabilirler. Kıskançlık yapmasınlar. Karşılarındaki insanlara güvensinler, rahat olabilirler. Bu hafta öyle bir etki yok, kandırılmıyorlar. Sadece içlerindeki hani bu şüphe onları birazcık rahatsız edebilir. Kariyerde iyiler, parada iyiler. Almadıkları paraları gene onlar da tahsil edebilirler. Borçlar ödenebilir. Bu anlamda iyi ama diğer kısımlarda da eminim dikkat ederlerse güzel bir hafta yaşarlar. Yaylar 12. evlerinde bilinçaltıdan yana destekleniyor olacaklar. Yani şöyle, onlar kariyerlerini bir bitirdiler, sonlandırdılar. Yepyeni bir kariyer açmak istiyorlar. Bazıları yurt dışına gitmek istiyor. Çoktan başvurularını yaptılar. Hazırlıklarını yaptılar. Peki onlar neye çok dikkat edecekler? Bu 12. ev bilinçaltı konularında desteklenirken yeni bir kariyer inşa edebilirler. Bu anlamda rüyalarına çok dikkat etsinler. Çıkabilir. Aa, ben bunu görmüştüm deyip daha sonra fark edebilirler, ayabilirler. O yüzden bilinçaltı, rüyalar, sezgiler konusunda güçlüler. İç seslerini dinlesinler. Oradaki o ses onlara kesinlikle bu hafta doğru söylüyor. Hani her zaman bunu demem ama bu hafta bunu diyorum. Yaylar, iç sesinize güvenin. Size söylediği şey gerçekten doğru ve sizi gerçekten yukarıya taşıyacak o iç sesiniz. Ne söylüyorsa onu takip edebilirsiniz.
Oğlaklar özellikle işte, kariyerde en çok dikkat çekeni onlar. Onlar ortaklı işlerde çok başarılı olacaklar. Yeni bir dükkan açıyorlar, taşınıyorlar, yepyeni bir iş kuruyorlar. Çok güzel. Gökyüzü onları bu anlamda destekliyor mu? Evet. Kesinlikle kursunlar o yeni işi. İmza atacakları konularda imza atabilirler. Gökyüzü onları acayip destekliyor. Bu iş anlamındaki desteklerinde sadece bir yerde sıkıntıya çok dikkat etsinler. Bu lansman yaptıkları yerde, tanıtımlarda birazcık kıskanılabilirler. O anlamda sıkıntı var. Gerçek arkadaşları değil ama arkadaşıymış gibi görünen tipler hani aa bu yeri sen mi açtın, şunu sen mi yaptın deyip iş yeri anlamında, iş anlamında, kariyer anlamında onları kıskanabilir ve bu da birazcık hani onların modunun düşmesine neden olabilir. Parlayacaklar, çok para kazanacaklar, para anlamında yükselişe geçecekler. O yüzden hani güzel, hayırlı, huzurlu bir hafta onları bekliyor bence. Oğlaklar da bu haftanın şanslısı. Gelelim kovalara. Kovalar özellikle bu hafta neye dikkat edecekler? Kovalar söylediklerine dikkat edecekler. 23'ünde 24'ünde özellikle, hatta cumayı da sayabiliriz. Yaptıkları toplantıda, ikili ilişkilerde. Bak ben sana bunu diyorum. Kastetmek istediğim şey de bu. Sakın yanlış anlama ya da bana farklı bir sorumluluk yükleme demeleri lazım. Neden? Çünkü söyledikleri şey hani çok ucu açık konuşuyorlarsa çok yanlış anlaşılabilir. Ve bundan dolayı da hiç yapmak istemedikleri sorumluluklar, yükümlülükler üstlerine kalabilir. Ve hani biz seni bu gruba dahil ettik, işte bu işi de sen yapacaksın gibi hiç onlara aslında gerekmeyen, onların yapmaması gereken sorumluluklar pat diye onların üstüne kalabilir. 23, 24, 25'inde lütfen bak ben bunu istiyorum deyip net bir şekilde kendilerini ifade etsinler. Başka kovalarımız özellikle ilişki anlamında karşılarındaki kişiyi, partnerlerini, flörtlerini lütfen bu hafta kırmasınlar. Çok açık sözlü davranabilirler. Bunu yapmasınlar. Bir de fırsat nerede? Kovalar yakın zamanda bir şey kaybettiler, bir fırsatı kaçırdılar ya da kaçırdıklarına inandılar. Aslında bu hafta şunu öğrenecekler, fark edecekler. Aslında o fırsat kaçırdığım bir fırsat değilmiş. İyi ki de olmamış, oh kurtuldum diyebilirler. Bu haftanın etkisi, olumlu etkisi onlara bu. Geçmişi geçmişte bıraksınlar. Kovalar zaten çok geçmişi sevmezler, uğraşmazlar, yengeç burçları gibi değildir. Lütfen geçmişi geçmişte bıraksınlar. Kaçırdıkları şeyi fırsat değil, kurtuluş olarak görsünler. Zaman içerisinde kendileri de zaten bunu fark edeceklerdir. Geldik balıklarımıza. Başak balık aksında bir tutulma yaşıyoruz. Tam karşı evlerinden alıyorlar.
Balıklar ilişkilerinde nasıl diyelim partnerlerini idealize etmeyi bıraksınlar. Eski partnerlerini özellikle, ay o şimdi burada olsaydı bana bunu yapardı, bunu derdi, işte şöyle söylerdi diye o idealize ettikleri partnerin aslında sadece hayallerinde olduğunu, hakikatte aslında o insanın hiç de öyle olmadığını ayabilirler, fark edebilirler. Ama bunun için birazcık onların ne yapması gerekiyor? Daha realist bakması gerekiyor hayata ve geçmişi geçmişte bırakması gerekiyor. Balıklar sürekli geçmişte yaşamaya devam ederlerse ve partnerlerini idealize etmeye devam ederlerse ciddi sıkıntı yaşayacaklar. Birinci nokta bu. İkincisi, parasal anlamda realist olsunlar. İş yerlerinde kazandıkları para neyse ekonomilerini, finanslarını, paralarını onun üzerine oturtsunlar. Ya bana işte şu para gelecekti gibi bir hayal üzerinden lütfen gitmesinler. Hayal kırıklığı yaşayabilirler. Finansal anlamda hayal kırıklığı yaşamamak için de gelir gider dengelerine, alma verme dengelerine dikkat etsinler. Otoriteyle de çatışmamak için bu hafta çok fazla hani dikkat çekmesinler, akışta kalsınlar ve 23'ünde 24'ünde de toplantı yapmamaya, otoriteyle görüşmemeye, üstleriyle çatışmamaya dikkat etsinler. Bu haftanın etkisi onlara ne diyor? Lütfen bırak ki yeni yollar açılsın. Haftayı bu şekilde toparlamış oluyoruz. Tutulma etkisini de birlikte anlattık. Haftanın enleriyle o zaman minik minik devam edelim. O zaman Koç en çalışma hayatında düzene sokanı, Boğa hobisini işe çevirip para kazananı, İkizler kariyerde zirve göreni, Yengeç ailesinin sorumluluklarını üstünden atanı ve yeni bir aşka yelken açanı, Aslan en hakkını arayanı, yeni düzen oturtanı, Başak en sonlandıranı, bitiş yaşayanı, Terazi çalışma hayatında, kariyerde, parada fırsat yakalayanı, sevgili akrepler en çok dostlarını sınayanı, sevgili yaylar en sezgilerine güveneni, sevgili oğlaklarımız en çok para kazananı, sevgili kovalarımız tabii ki de hakkında en çok konuşulanı ve tabii ki sevgili balıklarımız da en çok ilişki bitireni. Haftayı bu şekilde sonlandırıyoruz. Haftanın enleri de bu şekilde tutulma hepimize güzel şeyler getirsin. Her bitiş yeni bir başlangıçtır diyelim. Jastrofrekans olarak sonlandırıyoruz. Radyo programından bizi lütfen takip edin. Jule Astrolog hesabından ayrıca beni takip edebilirsiniz. Orada da gene geniş geniş anlatacağım. Hepinize huzurlu, mutlu, tatlış bir hafta diliyorum.